Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kardeşlerim, 115. bölüm fragmanında neler olacak? Siz de merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikle Kardeşlerim dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğenip kanala abone olur musunuz? Şimdi 115. bölümde neler olacak, asıl konumuza gelelim. Bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi Suzan diziye veda etti. Suzan'ın ölümü sonrası dediğimiz gibi Ömer ve Yaman kardeşliği tekrar oldu. Şimdi ise ikisi beraber Suzan'ın ölüm sebebini araştıracaklar. Tolga ise Sado'nun görüntülerini görerek başına büyük tehlike aldı. Bu görüntülerin ilerleyen bölümlerde Ömer'in eline geçeceğini düşünüyorum. Diziye bir veda da ilerleyen bölümlerde Şevval'den gelecek. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Çok yakında veda edeceğini düşünüyorum. Eren ve ailesi büyük borçlandılar, ilerleyen bölümlerde tekrardan evsiz kalabilirler. Videomuzun sonuna geldik. Sizde olmasını beklediğiniz bir şey var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.